Herkese selamlar arkadaşlarım. Bugün klan başkent saldırılarını yapacağız sizinle beraber. Vakit kaybetmeden başlayalım. İlk önce balon gününü alacağız. Nereden orduyu gönderebiliriz? Yukarıdan mı saldırsam aşağıdan mı? Yukarıda çok savunma yok zaten, aşağısı düşerse yukarısı düşecektir. İlk önce devleri göndereyim, yaklaşsınlar. Büyücüleri biraz uzaktan göndereyim. Onlar hızlılar. Sonra devlere geçerler, ölürler. Bir tane buraya iyileştirme atayım. Neredeyse tamam. Burasını kolaylıkla aldık. Şu tarafta düşerse muazzam olur da düşeceğini sanmıyorum be. Neyse göreceğiz. Güzel. Neredeyse zayiatsız çıktık o taraftan. Oğlum merkeze gitmeyin. Şu taraftakini almadan merkeze niye gidiyorsunuz? Neyse alsınlar merkezi. Biraz zayıflatsınlar. İkinci saldırıda muhakkak düşürürüz zaten. Ben bir saldırıda düşün, düşürmeyi düşünmüştüm ama. Neyse. İkinci saldırıda alırız. Sağlık olsun. Bir avuç savunma kaldı ya. Buraya gitseydiler daha verimli olacaklardı. Merkezin de neredeyse tamamını aldık zaten. İkinci saldırıda muhakkak düşüreceğiz köyü. Şansları yok savunmak için. Güzel. Bir tane dev kaldı, o da şimdi ölecek. Neyse ikinci saldırıda alırım. Bakalım nereden alırız. İlk önce burayı temizleyelim. Bize zaten çok vakit kaybettirdi. Burası tamam. Şuraya ordumuz gelmeden bir tane iyileştirme atalım. Orada çok zayiat vermeyelim. Büyücüleri kaybetmeyelim. Tamam, bomba kulesini de alt ettik. Mızrak atarla bir tane mega gizli Tesla kaldı.
Başka da köyü savunacak hiçbir şey kalmadı ki. Maga gizli Tesla'yı da e, büyücülerimizle devlerimizi alıyorlar. Ve sonra bina temizliği. İki tane bina kaldı zaten. Balonla gönlü de böyle kolay bir şekilde atlattık. Aslında güçlü bir klanımız vardı. Ona geldiler, çaldılar. Supercell'e şikayet ettik. Bir tepki alamadık. Biz de yeni klan açalım dedik. Güçlü bir klandı. Neredeyse bu klanın beş on kat güçlü klan. Ama burası da iyi. Bu arada klan alımlar da var. Güçlü hesabınız varsa, kendinize güveniyorsanız, aktif oynuyorsanız, klan savaşı falan yapıyorsanız siz de gelin aramıza. Arkadaşlar oyundan ben artık çık gir yaptım. Neyse otuz iki yüzde almışız. Devam edelim. Barbarımız orayı temizler. Ordumuzu şöyle merkezden yürütelim. Bir tane buraya iyileştirme. Burayı temizlerlerse gerisi kolaylık. Güzel. Şu merkez temizlensin. Şuraya bir saldırıda alırız. Sadece bir saldırıda. Güzel. Oğlum devler öldü ya. Devler ölmeseydi şu merkezi de alırdık. Neyse önemli değil. Alırız bu saldırıda inşallah. Bakalım ne yapıyoruz. Süper Barbar sen şurayı temizle. Devler. Siz şurayı temizleyin. Büyücüler siz de şurayı. Herkes kendi vazifesini yaparsa bu iş böyle biter. Büyücüler ilerliyorlar. Bir tane topçu kaldı. Onun da canı az. Şimdi ölecek. Tamam. Topçuyu da mahvettik. Oo, devler gayet iyi ilerlemişler ama. Galiba kayıp var devlerden. Bir kişi daha öldü devlerden.
Büyücüler yardıma geliyorlar. Devler biraz daha dayansalar büyücüler yardıma gelecekler. Bir tane dev kaldı. Ama canı fazla, merak etmeyin. Bu kadar. Bir tane daha barbar kampına saldırıp orayı zayıflatalım. İki üçüncü saldırılarda alırız zaten. Ne yapabiliriz? Bakalım bakalım bakalım. Şuradaki savunmaların hedefi çok fazla. Zaten burayı muhafaza ediyorlar. O yüzden mecbur orduyu şuradan gönderelim. Alt etsinler şurayı. İyileştirme büyüsünü atalım şuraya. Zaten burada kullanmaya gerek yok. Fazla da hayat vermiyoruz ki dört tane savunmayı açtık diye. Hemen iyileştirme mi kullanacağız? Burada bomba kulesi var, o yüzden attım zaten. İçerideki devler sıkıntı yapabilirler. Tamam tamam, öldürdü büyücülerimiz. Güzel. Şu içerideki iki tane de devi de öldürün. Sonra sıkıntısız zafer işte. Tamam, bunlar da gitti. Ordumuz şuradan ilerliyorlar. Şurayı da alalım. İkinci saldırıda şurada muazzam bir atak yaparsak bütün savunmalar düşer buradan. Bu savunmaların da dirayeti kırılır. Dayanamazlar ki. Devlerimiz muazzam bir iş yaptı. Büyücüler de onların arkasından ilerliyorlar. Güzel, şu topu alt edin. Tamamdır be. Muhteşem savaştık. Ve son devimizi de kaybettik. Ama büyücüler hala hayatta. Güzel bir saldırıydı. Şimdi bir tane daha deneyelim. Saldırı hakkımız bitti ya. Neyse, diğer hesapta deneriz. Barbar kampına yatıralım altınlarımızı. Tüm duvarlar seksen altı bin istiyor. Yok ya. Şöyle bomba kulesine yatıralım. yüz kaldı. yüz doksan dört. Ona da bir başkası yatırır işte. Ya da ben başka hesabımda yatırırım. Hadi ikinci hesabıma geçelim.
Tamamdır. Şimdi bunda saldırı yapacağız. Birkaç tane şey yükseltmeye koyayım. İnşaatçılar öyle boşta durmasınlar. Şampiyon yüksel. İki tane de savunmaya basalım. Şu kışla yükselsin. Yeni ordu kullanacağım. Neyse, konumuz bu değildi. Hadi saldıralım. Tek saldırıda düşürebilir miyiz lan? Yok ya, zor zor. Şuraya bir tane iyileştirme. Ama ordu zayıf düştü ya. Büyücüler öldü. Yapma be. Yok yok. Kesin alamayacağız. En zayıfı buydu. Evet, büyücü de duvara takıldı zaten, vazgeçelim. En kötü saldırılarımdan olabilir bu. Bir kez daha deneyelim. Neyse, en azından altı tane savunmayı aldık. Ne yapabiliriz? Tam bir kez orduyu göndereceğim. Şuradaki savunmaları mahvetsinler diye. Burada da az savunma yok değil. Bir tane buraya iyileştirme, en kalabalıkları burada çünkü. Burayı alt edersek iş kolay. Geri kalan ordu içeriye giriyorlar. Büyücüler de hayatta. Dev ve bir tane büyücümüz, bakalım mızrak atarı alabilecek mi? Bence alırlar ya. Geri kalan ordumuz da buradan ilerlerse müthiş bir şekilde üç yıldız gelir. Öyle umuyorum yani. İnşallah gelir. Şurada e, çoklu top var. O ve e, havanları mahvedersek köy düşer zaten. Tamam, bomba kulesi de gitti. Kolay. Yok ya, kesin aldık zaten. Heh, tamam. Bu da böyle bitti. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarla karşınızda oluruz. Hadi bay bay.